Evet, aynı halama benziyorum ha. Benim bir tane meloş halam. <laughs> Anneme de benziyorum, halama da benziyorum. Ben küçükken böyle temizlik yapardım arkadaşlar. Derdi ki, ay benim kızım aynı bana benziyor. Ben de şimdi yeğenlerime diyorum, ay benim kızım aynı bana benziyor. Ama hakikaten benziyor. <laughs> Ama neresi benziyor? Yemek, ben yemeği seviyorum ya. O da yemeği çok seviyor. Bakalım büyüyünce inşallah tabii güzel karakterli olurlar. Güzel kişilik sahibi olurlar. Onlar ayrı konu. Evet. Hepinize günaydın arkadaşlar. Merhabalar. İyi hafta sonları. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ama dün akşamki çayımızı demleyip içememişiz. O yüzden çay demlemeyeceğim. <laughs> Emre'ye kalmış çay içireceğim. Şimdi patates kızartacağım arkadaşlar. Bu arada kıyma aldırmıştım Emre'ye mantı yapmak için. Bugün mantı yapacağız bir de. Ay korktum. Bugün bir de mantı yapacağız arkadaşlar. Allah nasip ederse ama onu yarın izleyeceksiniz. Nasip kısmet. Hafta sonlarınızda sizin de canınız sıkılmaz böylelikle. Evet. Bu arada ben şu an kendi telefonumdan çekiyorum ama mantıyı Emre'ninkinden çekeceğiz. O daha güzel çekiyor inşallah. Ben şimdi patatesleri koyayım. Kahvaltı hazırlamaya başlayayım. Siz o arada dün yarım kalmış olan neyi izleyin? Kartondan mutfağımızı izleyin.
We got this shit knocking low.
Evet arkadaşlar, çok yoruldum. Ama şöyle bir göstereyim. Sadece dolapları kaldı. Şöyle. Gördüğünüz gibi aygazlarımız. Evet hadi gelin bakayım. Gözünü kapat.
Hadi.
Gözünü kapat ama.
Hadi gözünü kapatacağız, tamam mı?
Şu kısımları yapacağım arkadaşlar. Şarjım bitmiş de çekemedim ama çok yoruldum gerçekten.
Bir dakika, gözünü kapat, gözünü kapat.
Gözünü kapat.
Bir dakika.
Gözünü kapat.
Hadi gel şimdi.
Gözünü kapat. 1, 2, 3. Sürpriz!
Sürpriz! <laughs> Beğendin mi? Anne yap. Hadi.
Çünkü arkadaşlar yaparken gördü. O yüzden o kadar heyecan duymadı ama çok sevinç.
Mama,
Nerede mamaların? İçeride. Bak bunları gördün mü? Tuzluklarını buraya koydum. Soslarını buraya koydum. Güzel olmuş mu? İyi mi? Oy. Hoşuna gitti mi annem? He? Güzel mi? Tamam, ben alırım onu oradan. Beğendin mi? Tamam. Dur dur, anne alsın. Anne. Daha ben onu Allah nasip ederse kızım yarın da buralarını yapacağım, tamam mı? Evet, pişirebilirsin artık. Ah, çok yoruldum ama şu an çok mutlu ve bana da böyle değdi. Gerçekten onu idare edecek bir mutluluğa sahip oldu şu an. Oy. Hadi babana çay koy. Ben de çay içeyim. Çok yoruldum anneciğim. Tamam annem. Amine çay demle koysun bana. Bir elinden çay içeyim kızım. Teşekkür ederim. Amine de içsin. Evet arkadaşlar. Çayımızı da içelim. Annem ben şeker kullanmıyorum ki. Güzel olmuş mu? Babaannem gibi sorayım. Güzel olmuş mu? Beğendin mi? He? Çıt çıt. Oraya koyma, oraya koyma. O düşer ama bak. Buraya bunları koyma. Niye biliyor musun? Bak burası düşer. Burası sağlam değil anne. Tamam mı? Bunları hatta buraya koyabilirsin. Bak bunları buraya koyabilirsin. Hı.
Maalesef falçata yüzünden biraz dengesizlikler yaşadım ama onları ayarlamaya çalıştım. Karton bazen kaçtı falan. Yine de her türlü dengeyi sağlamaya çalıştım. Bunları tabii buraları da örteceğim yarın Allah nasip ederse. Son hali gördüğünüz gibi. Şimdi bunlara kapak yapamadım. Denedim. Neden olmadı diye soracak olursanız. Karton. Şimdi silikonladığım için kartonun kapağını böyle açamıyorum. Dedim ki iki kapaklı falan tarzı yapayım. Sürgülü yapayım dedim. Yani böyle kalın olmadığı için alt kısmı maalesef Hafsa da bana zorla süt içirdi bu arada. Kalın olmadığı için böyle şey alacaktım. Buralara ince ince bir şeyler açıp böyle kaydırmalı yapacaktım. O da olmadı. Ama ben şimdi ne yapacağım? Eski usul. Annem az bir çekilebilecek misin? Annem. Eski usul ben buradan şey yapacağım arkadaşlar. Bez dikeceğim. Lastikli bez dikeceğim. Amine bir şey almak istediğinde işte o lastikli bez tül yaparım büyük bir ihtimal buraya tül. Tülle böyle geriye çeker alır. Hafsa'nın H'si. Kalp. Bir de Amine yapalım mı? Ay A yapalım mı oraya? Tamam. Bu arada son 5, 5, 6 tane silikon yedik. Anneciğim bir çekilebilir misin? Evet. Son hali arkadaşlar. Efendim? A'yı mı yapalım? A'yı yapacakmışız. Amine Hafsa. H, A oldu ama olsun artık. A, H yapacaktık. H, A oldu. Amine Husta, <laughs> Amine Hafsa A'yı da istedi. A yaptık ama aslında Ay'ı da istiyor. Ay ve yıldız da istiyor. A harfi. Evet. Evet. Kalp. Kalp. A. Evet. Videoyu izleyene kadar ben sofrayı kurdum bile.
Ver.
Neyi vereyim? Emre'ye sitem ettim. Dedim ki bari dedim ekmekleri kızartıver tatlım dedim. Ondan sonra çok şükür ekmeklerin yerini bulabildi. <laughs> Şimdi yumurtayı da kırıp geliyorum. Al kır oradan. Son hali bu. Niye böyle? Çünkü Amine karışık sevmiyor. Babası da böyle sarısı pişmemiş sevmiyor. Mecbur böyle yaptım. Yetiştiremedim. Hafsa kırmak istedi. Normalde beyazları görünmüyor sarının içerisinde de. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi bunu Amine çok seviyor. Bunu da Emre çeviriyor. Ama normalde Emre'ye dışarıda çırpıp kırıyordum ama bugünlük böyle olsun. Artık yapacak bir şey yok. Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorsunuz.
Kızım onları sonra tarasak. Bebeğini sonra saçını tarasak olur mu? Amine. Hadi bin anneciğim. He? Kalk kalk. Bam olmaz Emre. Emre Hafsa tutacak mısın? Düşebilirim diyor.
Düşmezsin. Niye düşeceksin babacığım? Tutuyorum ya ben. Aha. Hadi çık çık. Tutuyorum ben.
Aa, baban tutuyor kızım seni. He. He he, babanınkileri onlar anneciğim.
Hadi çık çık çık.
Babanınki patladı. Bom.
Hadi çık çık çık.
Neden babamınkileri patlattın diyor yumurtaları. Çok mu yoruldun annem? Ona mı üzüldün? Ay yavrum ya. Baban öyle seviyor. Bu da zeytinyağı arkadaşlar. Şimdi Egeliler bilir, böyle baharatladık. Zeytinyağlar çıkmış. Halamlardan zeytinyağı aldık. Evet, zeytin de göster. Nasıl yenecek o kızım? Sen mi yok musun? Zeytin hiç yemiyor ya. <laughs> Hareketlere bak. Aşkım bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bir gün beni ne zaman böyle kahvaltıyı hazırlayıp kaldıracaksın? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Duymamaz sabrı arkadaşlar. <laughs> Duymamazlıktan geliyor. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görünür. Öpücük atsana kızım. Allah'a emanet. Babası sen de öpücük at. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Görüşmek üzere.